Herkese selam. Bugün saç ekim maceramın ikinci videosuyla karşınızdayım. Açıkçası ilk video yüklediğim zaman elli ila yüz arasında bir izlenme olacağını düşünmüştüm. Fakat video bugün itibariyle bin iki yüz izlenme sayısına ulaştı ki bu YouTube için küçük ama benim için büyük bir sayı. Bunun dışında videonun altına gelen otuz beş kırk yorum var. Bana sosyal medyadan, Instagram'dan vesaire ulaşan arkadaşlar oldu. Ben de böyle olunca bu videonun devam serisini çekmek istedim. Bugün üçüncü ay, saç ekiminde üçüncü ay. üçüncü ay önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Çünkü artık saçın, e, yavaş yavaş güçlenmeye başladığı, o şok dökülme sürecinin sona erdiği ve bundan sonra da, e, saçların güçlenerek, kalınlaşarak çıkmaya devam edeceği sürecin ilk günleri. Bu üç ayda yaşadıklarımdan kısaca bahsedeyim. İlk on beş günden zaten ilk videoda da bahsetmiştim. Oraya bir özet geçeceğim. İlk, ilk on gün, on beş gün sizin yak-, ya bir saç ekiminden sonra dinlenme süreciniz olarak söyleyebilirim. Yavaş yavaş, e, vücudun kendini operasyondan sonra toparladığı, e, saçınıza karşı çok hassas davrandığınız, e, çok dikkatli olduğunuz, bunun dışında uyu-, uyurken, uzanırken, e, hep belli bir pozisyonda yaklaşık altmış derece yarı dik şekilde oturduğunuz bir süreç oluyor ve, e, bu süreçten sonra bir onuncu on beşinci günden sonra hem vücut kendini toparlamış oluyor hem de siz görüntü olarak da sokağa çıkacak bir duruma gelmiş oluyorsunuz. Normal hayatınıza geri dönebiliyorsunuz. Benim dökülmem yirmi yirmi beşinci gün itibariyle başlamıştı. Yavaş yavaş yastıkta ya da duş alırken, e, ellerimde vesaire saçlar görmeye başladım. Fakat bu doktorumun da dediği gibi gayet normal bir süreç. Bazı insanlarda bu şok dökülme olabilir de, olmayabilir de. Bu tamamen kişiden kişiye göre değişecek bir şey. Bence burada asıl önemli konu kök alınan bölgelerin toparlama süreci. Ee, bu kök alınan bölgelerin toparlama süreci tabii kişinin ektirdiği kök sayısına bağlı olarak değişebilir. Örneğin iki bin ila üç bin gibi daha az sayıda kök ektirdiyseniz saçlarınız da otomatik olarak daha, daha kısa sürede toparlayacaktır. Benim ektirdiğim kök sayısı beş bindi. Benim bu yüzden sanırım biraz daha kök alınan bölgelerin toparlama süreci uzun sürdü. Aslında saçımın arka tarafı ilk bir hafta on gün içinde gayet toparlamıştı. Fakat yan tarafların toparlaması biraz daha uzun sürdü. Yaklaşık, e, bir buçuk ay vesaire aldı. Şöyle yan döndüğüm zaman da şöyle şu şekilde yan tarafları da gösterebilirim. Yani şu an ben saçımı kısa kullanıyorum açıkçası. E, tepe kısmı da daha hala hem hassas ve çok fazla kalınlaşmadığı için saçlar. Genel olarak da ben kısa kullanıyorum. Biraz onun da etkisi var. Fakat saçlar uzadığı zaman arka tarafta şu an içinde zaten hiçbir problem yok. Fakat yan taraflarında iyice, e, kapandığını ve herhangi bir şekilde ekim yapılması, ekim yapıldığının fark edilmediği bir seviyeye, e, geleceğini doktor söyledi ki zaten genel olarak da internetten araştırdığınızda, e, insanların yan ve arka taraflarında tabii eğer iyi ve doğru bir yerde, e, belli bir doktor kontrolünde ekim yaptırdıysa, belli bir ekiple ekim yaptırdıysa bu sıkıntıyı yaşamadıklarını zaten sizler de görebilirsiniz.
Bugünden biraz bahsedeyim. Bugün üçüncü ay P R P'sinin dediğim gibi yapıldığı gün. P R P nedir? Ee, sizin kendi kanınızdan alınan e, bir e, sıvının makineye konulup makinede çevrildikten sonra saçınıza geri enjekte edilmesi ve bu saçların kalınlaşmasını, güçlenmesini, beslenmesini sağlıyor. Özellikle bu üçüncü aydan sonra saçların güçleneceğini, kalınlaşacağını söylediğim sürecin başlangıçtaki en büyük etken de bu aslında. Bu P R P tedavisi. Bu ayrı olarak da yapılabiliyor. Ben hatta saç ekiminden yaklaşık bir altı ay önce de altı seans P R P yaptırmıştım. Fakat bu P R P saç ekiminin üçüncü ve altıncı aylarında da saçların güçlenmesi, kalınlaşması açısından doktorlar tarafından yine uygulanan bir tedavi. Şu ana kadar bu süreçin anlatacaklarım bu kadar. Açıkçası videonun başında da bahsettiğim gibi videonun yani bin bin iki yüz seviyelerine ulaşacağını tahmin etmemiştim. Fakat e, şu açıdan çok memnunum. Eminim benim gibi bu problemi yaşayan bir sürü arkadaş vardır. Eğer onlara da hani bu problemi yaşayan bir tek siz değilsiniz. Bakın e, bu problemi yaşayan bir sürü insan var. En azından e, bunu gösterebildiysem ve bu problemin bir tedavisi var, bu sorunun bir çözümü var. E, bunları gösterebildiysem açıkçası çok mutlu oldum. E, bundan sonra da altıncı, dokuzuncu ve hatta birinci senede de videolar çekmeyi planlıyorum. Hatta belki en son videoda e, sıfırdan, yani saçımın dökülmeden önce, döküldükten sonra üçüncü, altıncı ay, dokuzuncu aydaki e, durumlarını anlatan e, fotoğraflarla da destekleyen de video yapabilirim. E, bunu da planlıyorum. Bunu dokuzuncu ayda ya da birinci yılda saçımın çıkma durumuna bağlı olarak değişebilir. En son video yani bu şekilde de olabilir. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.